Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, Yükseköğretim Kurumları sınavında başarılı olarak tercih yapacak öğrencileri Konya üniversitelerini tercih etmeye davet etti. Yaklaşık 2,5 milyon öğrencinin girdiği YKS'yi kazanan tüm öğrencileri tebrik eden Başkan Altay, bu süreçte alın teriyle emek harcayan, öğretim hayatının bir sonraki basamağı olan üniversiteleri kazanan gençlerimize başarılar diliyorum, dedi. Büyükşehir Belediyesi olarak daha önce tercihlerini yaparak Konya'ya gelen öğrenciler gibi yeni dönemde de şehri tercih edecek öğrencilerin yanında olacaklarını kaydeden Başkan Altay, açıklamasında şu görüşlere yer verdi. Çatalhöyük'ten bugüne birçok medeniyete ev sahipliği yapmış, Anadolu Selçuklu Devleti'ne 200 yıl başkentlik eden Konya'mızda sizleri ağırlamaktan mutluluk duyacağız. Konya, Mevlana hoşgörüsüyle bütünleşmiş, Türkiye'nin en hızlı gelişen şehirleri arasında olduğu gibi hem güvenilir bir şehir hem de huzur şehridir. Konya, tarihi ve kültürel değerleri, ekonomisi, şehirleşmesi, ulaşımıyla ülkemizin yaşanılabilir öğrenci şehirlerinin başında gelmektedir. Bugüne kadar eğitim alanında yapmış olduğu yatırımlarla yüz binlerce öğrencimize kucak açan çok önemli bir eğitim ve öğrenci şehri olan Konya'mızda, üniversitelerimiz geniş imkanları ve güçlü kadrolarıyla gençlerimizi geleceğe hazırlarken onlara kendilerini her alanda geliştirmelerine imkan sağlıyor. Sizleri geleceğe taşıyacak olan kadim şehir Konya'mızı daha yakından tanımanız için şehrimize davet ediyor, bir araya geleceğimiz zamanı sabırsızlıkla bekliyoruz.